Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel çiçekli bir oya modeli göstereceğim. Yazmamı görüyorsunuz, düz renk kırmızı bir yazma. Yazmamın kenarını üç yüz seksen üç altın başak yeşille tığladım. Oyasını da şöyle az kalmış bir leylak ipimle yapacağım. Model çıkardığım için e, böyle azalmış iplerimi değerlendiriyorum. E, eskiden kalma bir ip olduğu için de numarası maalesef yazmıyor. Tığlamamı iki zincirle yaptım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Yazmam Cenk marka. Bakın hiçbir şekilde delinme yok. E, tabii bunun, e, bunda sadece yazmanın kalitesi değil, sizin işçiliğiniz de çok önemli. Tığımı göstermek istiyorum. yirmi bir numara bir tığ kullanacağım arkadaşlar. yirmi iki numarada kullanabilirsiniz. Bir de şunu göstermek istiyorum. E, bu serum halkalardan kullanacağım oyalarımda. Bu, e, en küçük boyun bir boy büyüğü diyebilirim. En küçük boyları kırmızı paket. Kırmızı paketle yapmayı denemeyin. E, olmaz çünkü. Bunu videonun içinde neden olmadığını söyleyeceğim. Mavi paketle yaptığınızda boyu ideal olacaktır. İsterseniz zincir de çekebilirsiniz. Ben düzgün olsun diye halka serum kullanmayı tercih ediyorum. Evet, şimdi önce oyamızın alt kısmını yapacağım. Sonra da beraberce üst kısmını yapacağız. Hemen şöyle bir kenardan başlamak istiyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Model gösterdiğim için yazmanın <laughs> neresinden başladığım önemli değil. Evet, şimdi sabitlik adına bir zincir çektim. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, dört zincir, beş zincir çektim. Şöyle geri doğru batıyorum bakın. Şöyle geri doğru. Nereye battığım görünüyordur. Battım, kapattım. Zincir falan çekmeden sıradaki, e, tığ battısına giriyorum. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın yine şurada görüyorsunuzdur bir boşluk var. Oraya battım, kapattım. Bu çimen her zaman yaptığımız çimenler, çimenlerden biraz farklı olduğu için böyle de detaylı göstereceğim şimdi. beş zincir çektim, geri doğru batıyorum. Ee, daha böyle yerde bir diyebileceğim büyük olmayan çimenlerden bence güzel. Birçok oyada değerlendirilebilir diye düşünüyorum. İki model arasında bu çimenden beş tane yapacağım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bir tane daha yapayım.
Evet, şimdi arkadaşlar burada bir zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Büyük olmayan bir örümcek, bakın böyle. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. iki, iki, iki alarak tığımdan çıkardım. Şimdi bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Buradaki trabzanıma trabzanlar yapıyorum. Baştaki zincirle beraber ikinci trabzanım doladım. Üçüncü trabzanım doladım. Dördüncü trabzan, beş, altı. Yeterli. on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. on tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirdim. Burada ilk trabzanımın tepesine, yani gördüğümüz en baş kısma batıyoruz, kapatıyoruz. Bir zincir çekip ön yüzü çeviriyoruz. Bir defa doladım. Buraya giriyorum. iki, iki alarak çıktım. Bir defa doladım. Önce bir yaprak yapıyoruz şimdi. Sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. iki, iki, iki alarak çıktım. İki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine iki defa doladım. Son yaptığım bir daha yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. dört zincir çekiyorum. Son iki trabzanın arasından girdim, kapattım. Kalan kısma şimdi bir, iki sık iğneler yapıyorum. üç, dört, beş de yapabilirsiniz. Bana şu an dört iyi geldi. Beşinciyi yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Şöyle kenara itiyorum burayı. Ee, dört zincir çektikten sonra bir tane halka serum takıyorum. Evet, halka serum. Evet, bakın böyle. Bunu takıyorum şimdi. Birinci sık iğne, iki, üç, dört, çok sımsıkı yapmayalım. beş, altı, bunların hepsine gireceğiz çünkü. yedi, sekiz, dokuz, on, on beş oldu. Şöyle bir tarafa topluyorum. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane ilmek yaptım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Eğer, e, küçük halka serumla yaparsanız yirmi bir taneyi kesinlikle dolduramazsınız arkadaşlar. Bakın, e, buna tam geldi. Şimdi çiçeğimizin sapına dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Yuvama iniyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi buradaki yaprağın aynısını yapacağım. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. iki, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Aynı işlemi bir kez daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip aradan giriyorum, kapatıyorum. dört tane de sık iğne yapmıştık hatırlarsanız. bir, iki, üç, dört. Beşinciyi yuvama kapattım. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üçüncüye örümceğimi kapatıyorum. Burada bir zincir çektim. Sıradakine batıyorum. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip geri dönüp şöyle bakın çimenimi yapıyorum. Hemen yandakine batıyorum. İsterseniz burada bir zincir çekebilirsiniz aralarda. Ben gerek duymadım. Bu şekilde istediğiniz kadar çimen yapabilirsiniz. Evet. Şimdi ben bunun yanına birkaç tane daha yapıp geliyorum. Evet, bakın böyle. Şimdi oyamızın üst kısmına geçelim arkadaşlar. Şöyle alayım ben hemen kırmızı ipimi. Evet, renkli ipimi aldım. Şöyle biraz yakınlaştıracağım. Ee, çok detaylı görmenizi istiyorum. İnşallah videoyu yüklediğimde görüntü kalitesi de bozulmaz. Şimdi Evet, bakın ilk ilmeğimizden giriyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum görüntü kalitesi demişken. E, videolar yüklendiğinde ilk aşamada sizin de internetiniz zayıfsa çok kötü görünüyor arkadaşlar. Sağ üst köşeden e, ya da soldan bilmiyorum bir köşeden yapılıyor. E, görüntü kalitesini ayarlayabiliyorsunuz. Ben en yüksek kalitede çekiyorum. Çekilebilecek en yüksek kalitede arkadaşlar. Oradan en yüksek kaliteyi seçtiğinizde burada benim battığım her yeri detaylı bir şekilde görürsünüz. Ama internetiniz yavaşsa, sıkıntılıysa bu size en düşük kaliteden görünecektir. Bu izlediğiniz bütün videolar için geçerli bir e, durum arkadaşlar. Sadece benim videolarım için değil. Evet, şimdi ilk ilmeğimden sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. üç tane oldular. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, dört tane oldular. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen şöyle sıradakine batıyorum. Kapatıyorum. Toplamda beş tane trabzan yapmış oluyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Aynı şekilde üç seferde çıkarıyoruz. üç oldu. Sıradakine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. beşinci de sıradakine kapatıyorum. Böyle devam ediyor. Şimdi ben e, konuşarak devam edeceğim. Çünkü yaptığım işlem aynı. Eğer yirmi bir tane ilmek yapmışsanız ve bütün ilmeklerinize doğru bir şekilde atlamadan ya da bir ilmeğe iki kere batmadan ilerliyorsanız yirmi bir ilmek bu yaptığımız sayılara denk gelecektir arkadaşlar. Eğer denk gelmiyorsa muhtemelen bir yerde bir sorun vardır. Bir şeyi yanlış yapmışsınızdır. Ben bu modeli öncesinde denedim. Baktım böyle tam geliyor mu diye. Evet, gerçekten tam geliyor. Buna güvenerek bunu <laughs> söylüyorum yani.
dört oldu. beşinci içinde üç zincir çekip kapatıyorum. Yapımı çok kolay ama böyle, e, bütün bu ilmeklere batmak biraz gözlerimizi yorabilir. Evet, ben şu an sanırım yanlış. Evet, eksik yapmışım mesela ben. Şu an tam düşmedi. Ama başta bir tane denedim, tam düştü. Evet, bakın benim şu an bir taneye daha ihtiyacım var. Ya da böyle en baştan başlamamışımdır. Muhtemelen benim bir yerde hatam vardır. Kamera karşısında da biraz böyle yanlış yapabiliyorum bazen. Ama gördüğünüz gibi yanlışımı da söylüyorum. Ee, sıkıntı mı? Mesela şu an bir tane ilmeğim eksik kaldı. Sıkıntı mı? Hiç sıkıntı değil. Aynı ilmeğe iki kere battım. Zaten e, küçük olduğu için fark edilmez. Yani fark edilmesinin bence imkanı yok. Göz zevkinizi de bozmaz. Hani böyle çok önemli değil ama yine de söylemek istedim yirmi bir tane ilmeğe tam geldiğini. Hatta şöyle göstereyim size ütüsüz halini. Şimdi ben bunu ütüleyeceğim. Bakın. Evet, bakın sonda mesela bir ilmeğe iki defa battım. Sıkıntı mı? Değil. Şöyle oyamız yan duracak. Ee, ben şimdi diğerini de tamamlayayım. Ütüleyip geleyim arkadaşlar. Evet, hemen oyamı ütüledim. Aralarda bu arada altı tane çimen yaptım arkadaşlar. Bakın oyamız böyle yan yan duracak. Bence çok güzel bir model. Ee, ben yaparken zorlanırdım açıkçası. Bütün ilmeklere batmak beni yorardı. Onun haricinde güzel bir model, değişik bir model. İsterseniz böyle düz renk yazmaya, isterseniz de çiçekli yazmalara yapabilirsiniz. Gösterişli olduğunu da düşünüyorum. Bir o kadar da zahmetli bence o ilmeklere <laughs> tek tek batmak özellikle. Evet. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Demeden önce bir tane detay söylemek istiyorum arkadaşlar. Şunda e, ben ipimi e, halka seruma sabitlediğimde o sabitlediğimi bir saymamıştım. Sabitledikten sonra bir diye başlamıştım. Yani o sabitleme ile beraber yirmi iki tane e, ilmek yapmış oluyorum. Burada aslında yanlış yapmamışım. Sadece o sabitlemeyi de bir olarak saydığım için tam düşmedi. E, yani toplamda sabitleme ile beraber yirmi iki tane olması gerekiyor.
Ama yirmi bir tanenin üzerine çiçekler kuruluyor. O bir tane bizim, e, sap kısmı için olan yer. Bu detayı da belirtmek istiyorum. Çünkü, e, denk düşme, düşmemesinin imkanı yok. Bunu yaptıktan sonra bunu da yaptım. Bunda da denk düşmedi. Ama bunu yaptığımda denk düştü. Sonradan hatırladım ki, e, bunda sabitlemeyi saymadım. Sonrasında yirmi bir tane yaptım. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah siz de kusursuz bir şekilde oyanızı güzelce yaparsınız. Şimdilik hoşça kalın.